Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, bugün de sizin için fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Hemen de tertemiz bir yola gidiliyor. Bak bunlar senin kısmetlerin. Bak şurada da kocaman bir balina gibi büyük bir kısmetin var. Hadi bakalım. Allah açılmıyor. Açalım bakalım içinde neler var. Evet. Çok güzel görünüyor değil mi? Tam böyle net. Evet, şimdi çok önemli bir karar evresine gelmişsin. Burada bak masa başında bir iki kişisiniz, bir konuşma yapıyorsunuz. Şu ortadaki kişi var ya, bak görüyor musun? Böyle hokkabaz gibi, bir ondan yana bir senden yana. Evet, çok önemli bir karar evresindesin. Evet, sağduyulu ve sakinlik içinde karar vermeye çalış. Kadınlarla ilgili önemli mevzuların içinde yer alabilirsin. Ailende önemli önemli gelişmeler yaşanacak. Şimdi böyle belki anne ve kız kardeşlerle ilgili olabilir bu gelişmeler. Buradaki horozu gördün mü? Büyük ses getirecek haberler. Buradaki evlere bak. Çok güzel evler olan bir yer burası. Bakar mısın? Yani böyle e, bulunduğun çevreden taşınıp başka bir çevreye gitme, oralara adapte olma. Ama böyle yani daha önce bulunduğun ortamlar değil, yani böyle çok farklı ortamlara gireceksin. Hani böyle herkesin ulaşamadığı insanlarla birlikte yaşamaya başlayacaksın. Çok güzel çıkmış. Evet, adından çok söz ettireceğin, başarıların ve maddi konularda harika gelişmelerin var. Evet, ani inişli çıkışlı duygusal gelgitlerin olabilir bu aralar. Bu duygularınla işlerini de bozabilirsin. Sakın temkinli ol. Bak güzel yolların var. Bir sürü kalabalık ortamlara gireceksin. Şimdi öne, önümüzdeki on beş yirmi gün içinde önemli tanışmalar, konuşmalar, işte hayatında bir takım bitişler, bir takım yeni başlangıçlar, yeni kararlarla, yeni haberlerle resmen sahnede olacağın bir döneme giriyorsun. Yani böyle kalp kırmamaya dikkat et bu arada. Sakin ol, herkesle tartışarak ilerleyemezsin. Sakin ve temkinli yürü. Şimdi böyle iş hayatındaki tartışmalara da dikkat et. Yeni bir aşk ve başarılar seni bekliyor. Bolluk, bereket ve iş kapıları önünde sonuna kadar açılacak. Bakar mısın? Bir sürü de yollarım var. Şimdi böyle maddi konularda çok güzel gelişmeler, çok güzel fırsatlar geçecek eline. Gerçekten başarıya ulaşacağın, seni olumlu etkileyecek gelişmeler var önümüzdeki günler. Alım, satım ve yapılandırma konuları ile ilgili de çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde eğer sorunlu bir ilişki, sorunlu bir evlilik yaşıyorsan, Ee, bu konu biraz kavgalardan uzak dur. Şimdi önümüzdeki ayın, bu ayın yedisinden on birine kadar senin için biraz sorunlu günler olabilir bu günler. İş hayatından elde edilecek konularda, iş hayatından elde edilecek gelirlerde e, böyle çok güzel, son derece şanslısın ve çok güzel artışlar var. Son derece güzel haberler alabilirsin. Banka ve devlet dairesinde ve günlük işlerinde çok şanslısın. İşlerine odaklan. Güzel, önemli, e, önemli derecede inanılmaz güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi böyle birazcık kavga enerjisi var üzerinde. Kavgacı olabilirsin ama olmasan çok daha iyi olabilir. Çok böyle konulara, olaylara bodoslama dalma. Düşünerek adım at. Şimdi böyle evet ilahi sistem tarafından gerçekten korunuyorsun. Güzel bir dönemdesin. Yani böyle e, eğer farkına varırsan bu korunmanın bütün güzellikler seninle olacak. İlişkilerle sanki böyle önümüzdeki günlerde ilişkilerle sınanıyorsun. Yani bu evlilik olabilir, birlikte olduğun insan olabilir. on beş gün biraz sakin olmayı dene. Bu enerjiler on beş gün sonra inşallah bitecek. En sorunlu tarihlerin söylediğim tarihler, toplantı, görüşmeler bu tarihlerden başka tarihlerde yapmaya bak. E, aşk konuları ile ilgili belirsizliklerle karşı karşıya kalabilirsin. Çocuklarla ilgili bir takım sorunların olabilir. İletişime açık bir dönemdesin. Evet, konuşmak, iletişim kurmak isteyeceksin etrafındaki insanlara ama sakin kal. Bu hafta sekiz Şubat'tan itibaren aşk hayatındaki kadınlarla konuşmalarına dikkat et. Biraz agresif olabilirsin, öfke problemleri olabilir. İlişkilerde, evliliklerde, ortaklıklarda çok radikal süreçler var. Evet, senin için hareketli zamanlar. Şimdi böyle bazı ilişkilerini bıçak gibi kestirip atabilirsin. Şimdi bazılarına da yeni ilişkilere de başlayabilirsin. Yeni ve güzel ilişkilere de başlayabilirsin. Şimdi partnerinle ilgili bir, eğer partnerin bir zorluktan geçiyorsa önümüzdeki günlerde ona destek olabilirsin. Şuradaki kişiyi gördün mü? Bak şöyle el kol hareketleri yaparak bir şeyler anlatıyor ve bu senin kafanın üzerinde olan birisi. Bu bir bayan. Bu senin ya birlikte olduğun insan olabilir ya da eşin olabilir. Bunun da aranızda bazı problemli durumlar olabilir. Dikkatli ol. <clears throat> Şimdi böyle var ya, artık gerçekten sabrın tükenmiş gibi ve böyle önümüzdeki günlerde e, hayatındaki insana ağzına gelen her şeyi söyleyebilirsin. Bak çok ağır konuşabilirsin. Dikkatli ol. Sakin kalmaya çalış. İkili ilişkilerde ben sen dengesini biraz korumaya bak. Bazı iniş durumlar inişli çıkışlı olabilir. Yani bazı ilişkilerini koparıp atacaksın. Bazı ilişkilerine yeniden başlayacaksın.
Ee, evet böyle bir durum çıkmış. Yani böyle eğer hayatından gitmek isteyen varsa bırak gitsin. Çünkü yeni ve daha güzel insanlar hayatına girecek. Şuradaki iki pencereli yapıyı gördün mü? Bak bu bir ev konusuyla ilgili bir durum ve burada birazcık sıkıntılı zamanlar var gibi görünüyor. Şimdi burada bak kaplumbağa, yine bir ev mevzu. Burada bir T harfi var. T harfli birinden ev konusuyla ilgili bazı görüşmeler olabilir. Şurada bak bir baca gördün mü? Bir evin bacası tütüyor sanki. Burada biraz kalabalıklar var. Kalabalık ortamlarla, kalabalıklarla iç içe kalabilirsin. Ve böyle kadınlarla ilgili, yani böyle hayatındaki biri olması gerekmez. Bir bankada ya da bir markette karşılaştığın bir kadınla bile tartışabilirsin. Kadınlardan gelecek sıkıntılara birazcık dikkat et. Şimdi para geliyor hayatına. Maddi olanaklarında bir artış olacak. Ee, aile arasında kıskançlıklar ve tartışmalar yaşanabilir. Aileden gelecek yardımlar ama yüzünü güldürecek. Çocuklarla ilgili durumlara dikkat et. Çocuklarla ilgili ufak tefek sıkıntılı durumlar yaşa- yaşanabilir. Yani çocuklar babalarıyla tartışmalar yaşayabilir. Bu arada sen sakin kalmalısın. Maddi konularla ilgili evet çok harcamalar yapabilirsin. Bugünlerde böyle biraz göze batmamaya çalış. Onun dışında e, evet biraz tartışmalar olabilir. Harcamalarına dikkat et. Tartışmalı durumlardan uzak kalmaya çalış. Onun dışında da çok kalabalıklar, dedikodular, laflar, sözler yine çıkmış. Zaten çok kıskanılan birisin. Zaten çok kıskanılan bir burçsun. Evet böyle e, herkesin yaptığı her şeyi bilirsin ama intikamcı ya da kinci değilsin. Evet. Şimdi burada şurada bir toplu bir para gibi bir kısmetim var bak. Hemen buradaki gemiyi gördün mü? Bak denizaltı gibi bir gemi. Miras olayında gelişmeler var. Çok güzel, çok hızlı gelişmeler. Hanenin içindeki sıkıntılar yakın zamanda geçiyor gidiyor. Hanene ufak tefek kalabalıklar var hane içinde. Hanene gelecek olan kalabalıklar çıkmış. Şimdi böyle dedim ya sana bak, kadınlardan dolayı kadınlarla yapacağın tartışmalara, konuşmalara dikkat et. Etrafında minik minik yılanların var. Bak aslında çok düşmanların var ama sen düşmanlık yapan birisi değilsin. Sen iyi niyetli olduğun için düşmanlarını da göremiyor olabilirsin. Ama bir müddet sonra bunların hepsini göreceksin. Resmen burada boynuna dolamışsın yılanı, bakar mısın? Yani bir düşmanını almışsın, baş tacı yapmışsın. Evet burada şehir dışı gibi uzak bir yerde bak masa masa değil, bu böyle birkaç tane masalar var ve burada konuşanlar falan çıkmış, bak görüyor musun? Evet burada temiz bir yol var. Şehir dışı gibi uzak bir yere gidecek, hane içinden gidecek birileri var. Bir yol çıkmış. Şurada birisiyle ayrılmayı düşünüyorsun ama kökten birbirinize bağlısınız. Ayrılık olmayacak gibi.
<clears throat> Birileriyle ilgili bir şeyler duyabilirsin önümüzdeki günlerde. Burada çok büyük ve çok güzel bir kuş çıkmış. Çok büyük, çok güzel müjdeli haberler var önümüzdeki günlerde. <clears throat> Maddi açılardan o kadar güzel rahatlamalarım var ki bu gelecek olan para akışı senin yüzünü güldürecek. Bak kalabalık hep bir, bir, bir de böyle önümüzdeki günlerde biraz sosyalleşmek isteyecek olabilirsin. İşte eş, dost, arkadaş da biraz gideyim işte görüşeyim falan gibi bazı durumların da olabilir. Evet, biraz eğlenceli güzel zamanlar çıkmış önümüzdeki günlerde senin için. Ama sıkıntıların, derdin, kederin hepsi gidiyor. İnşallah böyle maddi açılardan çok güzel rahatlamaların var. Çok güzel paralar kazanacaksın. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.